Tarım işçilerimizin çocukları bu çadırlarda çok ağır şartlarda, soğukta, sıcakta mücadele veriyorlar. Biz de arkadaşlarımızdan nasıl bir fayda sağlarız diye bir plan yaptık. Sağolsun oyun makinacı arkadaşımız var. Bize bu hizmeti ücretsiz sundu. Organize olduk. Destek veren abilerimiz var. Tepebaşı belediye başkanımızdan, Milli Eğitim'deki değerli, Eskişehir'deki kamu kuruluşlarından destek aldık. Böyle bir organizasyon düzenledik. Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bir çocuğun yüreğine dokunabildiysek gerçekten çok mutluyuz. Bu çocuklar yaşanmamışlıkları var. Hayatta görmedikleri hayır kelimelerini çok yaşayan çocuklarımız. O yüzden ilk defa gördüler. Biz sabah bu oyun makinelerini kurarken bile çocuklar çok yoğun ilgi gösterdi. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çocukların unutamayacağı güzel bir anı oldu. Beğendin mi buraları? Evet. Daha önce bilmiş miydiniz? Yok. Eğlenmiş. Yo. eğlenmiş. Babanız tarlaya gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz? Oynuyoruz sadece. Oynadık. Burada nasıl oynanıyordu ya, yani çok evet. iyi oynadık. Evet. Zıplıyorum. Oynuyorum. Ben Orada oynuyorduk. Yukarı tırmanıp kayıyor musunuz? Evet. evet. Tırmanıyoruz evet. ve aşağıya iniyoruz. Keyifli miymiş, güzel mi? Evet. <gülüyor> <gülüyor> 这么。